Çok tatlışko bizim yargı. İşine geleni görüyor, işine gelmeyeni görmüyor. Böyle farklı bir düzen kurulmuş orada. Dengeler var. Yani anayasa falan onlar hikaye. Onları boş verin siz. Anayasa var, ne bileyim evrensel hukuk var, işte kanunlar var. Onlar şey değil, çok onlara takılmayın. Bizdeki yargı öyle gitmiyor. Yargı mesela daha Twitter'da gidiyor mesela. Twitter'da mahkemeler kuruluyor, yargılanıyor, tutuklanıyor, serbest bırakılıyor falan. En son genç bir kardeşimiz ATATÜRK'E hakaret etti biliyorsunuz. Hem de nasıl hakaret? Bir camiye gidiyor ve de camiden çıkışta hiç sözünü sakınmıyor. Ve de yolda yürürken video çekiyor. Bostancı Camii'nden ayrılırken. Çok kızmış arkadaşımız. Neden? Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, gerçi pek camilerde biliyorsunuz anılmıyor. Atatürk deyince böyle bir anda şey oluyor bazıları. Bazı yöneticiler. Atatürk diyemiyor mesela. Mustafa Kemal. Gazi diyor, Mustafa diyor, Kemal diyor. Atatürk diyemiyor. Böyle şey gibi vardır ya, böyle haç gösteriyorsun. Vampir filminde vampir bir anda şey oluyor. Haç görünce şey oluyor. Atatürk diyorsun, adam böyle bir devrelere giriyor. Niye? Gidiyor adam, söylemek dili varmıyor yani. Çarpılabilir yani. Öyle görüyor. Bu beyefendi de Ahmet Bostancı camiye gidiyor. Atatürk'ün adını duyuyor ve de sonra şöyle bir video çekiyor. İzleyelim.
Zatı malum olan kişiye rahmet okudu ve namazdan sonra da onun ruhuna Kur'an okunup o şekil hediye edeceğini söylediler.
Bak biraz önce camide sen mi?
Aynen bendim o.
Gel buraya.
Hakkını helal, eyvallah.
Hakkımı helal etmiyorum.
Allah razı olsun.
Raconu kesip geri çıktım.
İnşallah. Allah razı olsun.
Benimle tartışmaya kalkanın ağzına bir tane patlattım,
Allah kabul etsin. Bunların arkasından namaz kılınmaz. Bu abimiz de bizimle birlikteydi.
Dostum.
Allah Zülcelal kafirleri, müşrikleri kahretsin.
Amin.
Bizleri bu kafirlerden beri etsin. Biz çıktık, başka cami var. İleride sağda bir cami var.
Ben laik sistemin camilerine namaz kılmıyorum. Bu sevdiğim bir hocaydı. Bunun rahmet okumasını bile kılmıyorum.
Eyvallah. Maalesef Allah bizi nefsimize bırakmasın. Aleykümselam.
Senle bir şey içelim gel.
Evet. Böyle tepkisini dile getirmiş. Yanında da bir kanka bulmuş kendisine. O da geliyor, tebrik ediyor. Evet ya diyor. Atatürk'ün arkasından böyle bir şey olur mu ya diyor. Yani ne demek dua okuyacaksın? Kur'an-ı Kerim okunacak. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş, şey yapmış. Ya. Tutuklanmış beyefendi. Sonra, şimdi buraya kadar olabilir. Atatürk'ü Koruma Kanunu diye bir şey var biliyorsunuz yani. Adliyeye çıkartılmış. Bazı sosyal medya hesaplarından örgütlenmişler. Adliyeye gitmişler. Davayı takip etmek için. Ve de adliyede işte vay be, vay anasına diyeceğimiz sahnelerde davanın çıkışında yaşanmış. Ne olmuş bir bakalım isterseniz.
Vay anasına sayın seyirciler. Eskiden biz bunları böyle Cemalettin Kaplan vardı. Onlar mesela Berlin'de gece düzenlerdi. Biz de bunları haber yapardık 32. günde. Ama olaylar Berlin'de geçerdi. Uzakta, çok uzakta bir ülkede geçerdi. Ya da ne bileyim Fatih'te bir sokak arasında geçerdi. Şimdi artık Kartal Anadolu Adliyesi'nde adamlar geliyorlar, yaşasın şeriat diye sloganlar atıyorlar. Kahramanlarını alıyorlar, götürüyorlar. Öyle seyrediyor herkes de yani. Lütfen hiç kimse bana hukuk, kanun, manun bir şey demesin. Gözünüzü seveyim. Yani ben bu tür hani ufak grupların ya da birkaç tane işte bilmem nerede bir tane camide bir imam bir çıkıyor, saçma sapan bir şey yapıyor. Konu etmiyorum biliyorsunuz. Çünkü bunlar çok marjinal şeyler. Bunların üzerinde tepinmek kolay yani. Hani ya da çemkirmek işte. Sen Cumhuriyeti yıkamazsın. Sen hoca efendi bilmem ne falan. Fakat burada başka bir şey var. Yani sen bu adamlar, bir tane polis yok mudur ya? Ne diyorsunuz kardeşim siz? Adliyedesiniz. Bak adliyede hakim var, savcı var. Girişte aranıyorsun, polisle giriyorsun, öyle elini kolunu sallayarak giremiyorsun. Ve de adamlar yaşasın şeriat diye slogan atıyorlar. Abi Ümit Özdağ bari haber verseniz, o zaten Zafer Turizm'in otobüsünü çeker. Hadi yallah Afganistan'a. Al bak güzel şeriat var kardeşim, yürü ya. Sen niye burada şeriat istiyorsun? Bak güzel şeriat olan ülkeler var. Hadi Afganistan'a bak, güzel Suudi Arabistan var şeriat. Gerçi orada da biraz devreler yanmaya başladı ama bir kişi de daha ya ayıp oluyor. Bir tane polis gitmemiş, görmemiş, duymamış, bir savcı duymamış. Düşün, Kartal Adliyesi'ndesin, savcısın. Mahkeme salonundasın. Koridordan yaşasın şeriat diye bağırarak 50 kişi geçiyor. Diyorsun ki ya boş ver şimdi ya. Şimdi abi. Birisi de bir savcı da demiyor ki ya bir dakika kardeşim biz Türkiye Cumhuriyeti'nin savcısıyız. Siz kimsiniz demiyor. Bir tane polis gelip demiyor ki ya kardeşim bir dakika burası adliye. Yaşasın Fenerbahçe diye bile slogan atamazsın. Ne diyorsun sen yaşasın şeriat demiyor. Şimdi bu noktadan sonra Allah aşkına hiç birbirimize şey yapmayalım. Hukuk, kanun, laik ülke bilmem ne her şey bu ülkede şeyine göre gidiyor yani. Hani Orada yaşasın PKK dese çevik polis gelmiş, adliyeyi kuşatmış, ters kelepçeyle götürmüştü değil mi adamları? Ya da kahrolsun AKP deseler, bak geçtim yaşasın PKK falan. Yine çevik polis gelmiş, savcılar çıkmış, plastik kelepçeler takılmış, adamlar şey yapıyordu. Ama yaşasın şeriat diye slogan atıyorsun. Cumhuriyet savcıları duymuyor bunu adliyede. Demek ki adliyede hani Kartal Adliyesi'nde var mı? Hani gözleri bağlı bir kadın var ya, elinde böyle şey teraziyi tutuyor. Demek ki kulaklarını da tıkamışlar yani orada. Duymamışlar. Neyse üzerinde durmayalım. Niye? Bu ülkede hukuk mukuk hiçbir şey yok abiciğim. Ne oldu? Bir davaya gidersin 3 yıl sürer, 4 yıl sürer. İstinafı vardır, yargıtayı vardır. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu bir tane kuryeyi ezdi. Ailesine para verdiler muhtemelen. Hanımefendi de kabul etti doğal olarak. Şikayetini geri aldı. Ben demiştim ki ya adam niye kaçıyor ben onu anlamadım. Türkiye'de silahla vuruyorsun 30 yıl yatıyor. Teoride tabii yani yatmıyor da hiçbir zaman. Trafikte arabayla eziyorsun. Yatarı yok. Bir ay en fazla kalıyor çıkıyor. Adamın kaçmasına gerek yoktu demiştim. Adam geldi jet hızıyla yargılamışlar. Jet hızıyla yani. Süpersonik ses hızından daha hızlı bir yargılama yapmışlar. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna beraat etmiş. Daha doğrusu ceza almış da paraya çevirmişler. Hadi git demişler.